Kovboy, Colorado çölünde atıyla yorgun argın giderken birdenbire nereden geldiği belli olmayan bir sesle irkilir. Dur! Şaşıran kovboy etrafına baksa da kimseyi göremez. Gaipten gelen bir sestir bu. Az sonra tekrar aynı ses. Atından in ve küreğini al. Şaşıran kovboy korku içinde emre itaat edip atından iner ve küreğini atının arka tarafından çekip alır. Bu arada etrafına bakmayı ihmal etmez ama koca çölde kimseler yoktur. Az sonra o uğultu şeklindeki gürleyen ses tekrar duyulur. Sola doğru yirmi adım at. Kovboy aynen denileni yapar. Yapar ama korkudan ne yapacağını bilememektedir de adımları sayar ve durur. Birazdan o ses, orayı kaz hemen, kovboy kazmaya başlar. Az sonra küreğine bir şey takılır. Biraz daha kazar ve bir sandık görür. Sandığı çıkart oradan. Denileni hemen yapar. Aç onu. Kovboy sandığın kilidini kırar ve içini açar. O da ne? İçi çil çil altın doludur. Ne yapacağını şaşıran kovboy etrafına bakar bakar ama kimseyi göremez. Şaşkınlığını üzerinden atamadan o ses yine gürler. Hemen atına bin ve doğru Las Vegas'a git. Bir robot gibi emre itaat eder. Hemen sandığı atının arkasına bağlar ve şaşkınlık içinde atını Las Vegas'a sürer. Las Vegas'a geldiğinde o ses, dur ve sağdaki kumarhaneye gir. Kovboy denileni yapar, içeri girer. Ve yine o ses, rulet masasına git ve bütün altınları siyah beşe oyna. Kovboy parlayan gözlerle denileni yapar. Masaya yaklaşır ve sandığı herkesin şaşkın bakışları arasında siyah beşe koyar. Rulet dönmeye başlar. Kovboy kendinden emin olmakla beraber biraz da heyecanlıdır. Top döner, döner, döner ve o da ne? Kırmızı on iki. Evet. Top kırmızı on ikide durur. Sessizlik olur. Kovboy şaşkın. Etrafına sağa sola bakarken gürleyen ses, "Hastir be!"